Beyaz giyme toz olur, siyah giyme söz olur. Gel beraber gezelim, muradımız tez olur. Salına da salına da gel.
Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Maalesef genç bir müzisyenimizi kaybettik. Acı bir haberle karşınızdayız. Genç müzisyen Yeliz Aykaç Sivas'ta geçirdiği trafik kazasında hayatını kaybetti. 2,5 yaşındaki kızı Beliz Aykaç ise şu anda maalesef yoğun bakımda. Yeliz Aykaç'ın cenaze töreninde güçlükle ayakta duran annesi kızının tabutuna sarılıp ağladı. Babasının gözyaşları dinmedi. Eşi Burak Aykaç, "Meleğim gitti, dünyanın en iyi insanıydı" dedi. Yoğun bakımdaki küçük kızları için herkesten dua istedi. Cenazeye Türk Halk Müziği sanatçıları Erdal Erzincan ve Tolga Sağ'ın da aralarında bulunduğu çok sayıda kişi katıldı. Müzisyen ve türkücü Yeliz Aykaç, önceki gün 2,5 yaşındaki kızı Beliz Aykaç, kendisi gibi müzisyen eşi Burak Aykaç, kayınvalidesi Seher Aykaç ve kayınpederi Muharrem Aykaç ile memleketi Sivas'a bayram tatilini geçirmek üzere yola çıktı. Muharrem Aykaç'ın kullandığı otomobil Divriği'de takla atarak kaza yaptı. Kazada 32 yaşındaki Yeliz Aykaç hayatını kaybederken kızı Beliz Aykaç ise ağır yaralandı. Ailenin diğer üyeleri ise kazayı hafif yaralı olarak atlattı. Kazadan sonra 2 yaşındaki Beliz Aykaç Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde yoğun bakımda tedavi altına alındı. Yeliz Aykaç için Gazi Cemevi'nde cenaze töreni düzenlendi. Cenaze töreninde Yeliz Aykaç'ın tabutuna dua konuldu. Eşi Burak Aykaç, annesi Arife Kılıç, babası Muzaffer Kılıç, kayınpederi Muharrem Aykaç ve kayınvalidesi Seher Aykaç taziyeleri kabul etti. Anne Arife Kılıç güçlükle ayakta dururken kızının tabutuna sarılarak ağladı. Eşi Burak Aykaç ise tabutun başında bekledi. Baba Kılıç ise cenaze boyunca gözyaşlarına boğuldu. Eşi Burak Aykaç cenaze namazı öncesinde hastaneye yatan kızı için dua isteyerek "Meleğim gitti. Dünyanın en iyi insanıydı. Çorabıma kadar ütülerdi. Benim bülbülüm gitti. Ona albüm nasip olmadı. Hatta bagajı doldurduk. Ona videolar çekecektik köyde, olmadı. O da çok hevesliydi, ben de öyle. Olmadı. Çocuğu çok kötü durumda şu anda. Herkesten dua bekliyorum" dedi. Törene katılan Erdal Erzincan ise şunları söyledi. İkisi de dünya tatlısı, dünya iyisi. Ben bu kadar paylaşımcı birliktelik görmedim. Böyle bir köz kimsenin başına, yüreğine düşmesin. Maalesef böyle bir acıyla baş başa kaldık diye konuştu. Cenaze namazı öncesi Yeliz Aykaç'ın tabutu başında saz çalarak deyişler okundu. Daha sonra kılınan cenaze namazının ardından Yeliz Aykaç Hasdal mezarlığına defnedildi. Aykaç'ın kısa zaman önce müzisyen eşiyle birlikte söylediği şarkılar da bulunuyor. Yeliz Aykaç'ın eşinin piyano çaldığı bir videoda Aşık Mahsuni Şerif'in Mamudo Kurban türküsünü söylediği görülüyor. Başka bir videoda ise yine eşi Burak Aykaç piyano çalarken 2,5 yaşındaki kızları Beliz Aykaç ile birlikte şarkı söylüyor.
Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak sayın müzisyen Yeliz Aykaç'a Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Ayrıca kızına da acil şifalar diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın.